Metallerin bir kısmı hafif, bir kısmı ağır metallerdir. Ağır metaller dansitesi yüksek olan, ağır olan metallerden bahsediyoruz. Ağır metallerin bir kısmı vücudumuzda var olup vücudumuz için gerekli olan metallerdir. Örneğin demir, çinko, selenyum gibi. Ama bir kısmı da vücudumuzda olmaması gereken ve dışarıdan aldığımız ve toksik yani zehirlenme etkisi olan metallerdir ki bunlar civa olabilir, arsenik olabilir, kurşun olabilir ve bunlar vücuda alındığı takdirde ve vücutta biriktiği takdirde vücutta toksik yani zehirli etkileri olur. Böbrekte, mesanede, karaciğerde, beyinde birikirse vücut için zararlı etkileri ortaya çıkar. Çocuklar da bunlardan tabii çok daha fazla etkilenirler erişkinlere göre. Özellikle kurşun örneğin vücutta biriktiği takdirde oldukça zehirli etkileri olabilir. Yine civa eğer alındığı takdirde çocuk için tehlikeli olabilir. Kadmiyum, piller dışında plastik ürünlerin üretiminde pigment ya da kaplama olarak kullanılabilen bir ağır metaldir. Kadmiyumun vücuda alınması zehirlenmeye neden olabilir, akciğerlere, böbreğe, mesaneye zarar verebilir ve kansere dek giden sonuçlar doğurabilir. Ağır metaller deriyle temas ettiği takdirde vücuda geçişleri çok yoğun değildir. Ancak deride bir takım alerjik reaksiyonlar ortaya çıkarabilir. Ancak ağır metaller ağızdan alındığı takdirde o zaman toksik yani zehirli etkileri ortaya çıkar.